Merhaba sevgili kardeşlerim. Son konumuz, daha doğrusu yasamanın sonunda anlatacağımız siyasi partiler konusu. Kısa bir konu, sizi üzmeyecek bir konu, kolay bir konu. Gelin bakalım buraya. Siyasi partilerin kuruluşu birinci soru tipimizdir. Siyasi partiler kaç Türk vatandaşınca kurulur? Siyasi partiler 30 veya şöyle diyelim, siyasi partiler 18 yaşını doldurmuş 30 Türk vatandaşınca, yuvarlak içine alalım, 30 Türk vatandaşınca önceden izin alınmaksızın kurulur. Alınmaksızın kurulur. Sadece İçişleri Bakanlığı'na gerekli evraklarınızı ne yaparsınız? Götürürsünüz. Bu bildirimdir. Ancak biz burada aklı selim 18 yaşını doldurmuş 30 Türk vatandaşını bulabilirsek KPSS atama gücü diye bir parti kurabiliriz. Değil mi? Geldik buraya. Siyasi partilerin kuruluşu ile sakın siyasi parti gruplarının kuruluşunu karıştırmıyoruz. Gruplarının kuruluşu. Siyasi parti grupları son seçimde seçimlere girmiş, genel ve geçerli oyların %7'sini almış partiler veya eğer %7 oy alamıyorsanız ne yapabilirsiniz? Daha örneğini bildiğiniz partiler gibi belli başlı bölgelerde bağımsız girip en az 20 bağımsız milletvekiline ulaşabilirseniz, yani son seçimlerde %7 barajını geçmiş partiler ve en az 20 bağımsız milletvekili tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan topluluğa denir. Hocam siyasi parti grubun olacak da ne olacak? Çok büyük farklılıklar olacak. Öncelikli olarak siyasi parti grubu adına yapılan konuşmalar öncelikli yapılır 1. Daha fazla süreyle sınırlıdır 2. Siyasi parti grubun varsa siyasi parti grup toplantı salonun olur 3. Siyasi parti grubu grup toplantı salonlarında milletvekillerine dair bağlayıcı kararlar alabilir 4. Tabi yapamayacakları işlemler de var. Ne yapamaz? Siyasi parti grubu meclis başkanlığına aday gösteremez. Grubunda görülmekte olan dava ile ilgili görüşme yapamaz. Bunları da unutmuyoruz arkadaşlar. Konumuzu çok dağıtmadan ben sorayım sen söyle. Siyasi partiler kaç Türk vatandaşınca kurulur? 30. Türk vatandaşınca izin almadan. Grup oluşturmak için %7 barajını geçmek veya en az kaç milletvekiline ulaşmak yeterlidir? 20 bağımsız milletvekiline ulaşman yeterlidir. Peki önceden izin alınmaksızın kurulan siyasi partilerin Siyasi partilerin uyması gereken yasaklar bulunur. Peki şurası çok mantıklı, çok kolay, onun için yazmayacağım. Önceden izin alınmaksızın kurulan siyasi partilerin tüzük ve programları ülkenin bölünmez bütünlüğüne aykırı olamaz. Demokratik toplum düzenine aykırı olamaz. Laik cumhuriyetin gereklerine aykırı olamaz ve ayrımcılık oluşturamaz. Ancak bunun dışında siyasi partiler belli başlı yasaklara uymak zorundadır ki ÖSYM tarafından sorulan soru tipidir. Ticaret yapamaz. Sakın unutmuyorsun. Siyasi partiler ne yurt içinde ne yurt dışında hiçbir yerde ticaret yapamaz. İkincisi, siyasi partiler yabancı devletlerden mali yardım alamaz. Kapatma sebebidir. Siyasi partiler uluslararası kuruluşlardan mali yardım alır mı alamaz mı? Siyasi partiler ne yapamaz arkadaşlar? Dediğim gibi uluslararası kuruluşlardan mali yardım alamaz. Yabancı devletlerden mali yardım alamaz. Ticaret yapamaz. Tabii ki siyasi partiler bölücülük yapamaz. Siyasi partiler terör olaylarını destekleyemez ve siyasi partiler herhangi bir dini kanada mensup olamaz veya orayı geliştirmeye çalışamaz. Döndüm. Sakın unutma hocam, şunu karıştırma. Siyasi partiler yurt dışından yardım alamaz ancak siyasi partiler yurt içinden mali yardım alabilir. Seçim döneminde dedik ki Bayram Cumhurbaşkanı adayımız 100 bin Türk vatandaşıyla ne yaptık? Aday gösterdik ama paramız yok. Ne diyeceğiz? Pamuk eller de cebe vatandaşlarımız. Hadi beraber bu kampanyayı yürütelim dersek ne yapacağız? Bayram ne yapıyor? Seçim hazırlıklarını yapmaya arkada başladı. Mali yardım alabilir. Unutma, siyasi partiler yurt dışından, uluslararası kuruluşlardan yardım alamaz ancak yurt dışında siyasi teşkilat kurabilir. Hatta Almanya'da binlerce, milyonlarca Türk vatandaşı yaşadığına göre yurt dışında teşkilatlanma kurabilir. Gençlik kolları kurabilir. Aynı zamanda siyasi partiler yurt dışında miting yapamaz. Maalesef ki hani en son Almanya'da ve Hollanda'da vardı. Adamlar bize gelmeyin dedi, biz ısrar ettik yani. Bazen çok da ısrarcı olmamamız gerekir. Ama normal zamanda siyasi partiler yurt dışında teşkilat kurabilir, miting yapabilir, yurt içinden mali yardım pamuk eller cebe diyebilir sevgili arkadaşlar. Peki hocam, siyasi partiler bu kadar büyük örgütlenmeleri var. Bu adamların gelir kaynakları nelerdir? Bu kadar büyük seçimlere nasıl girerler? O zaman geldim siyasi partilerin gelir kaynakları. Size soru olarak ÖSYM tarafından sorulacak en önemli vurgu. Devlet yardımı. Bir siyasi partinin devlet yardımı alabilmesi için, çok özür diliyorum. Bir siyasi partinin devlet yardımı alabilmesi için son seçimde %3 genel ve geçerli oyların %3'ü kadar oy alması gerekir. Bak, karıştırmayacaksın. Ülke geneli barajı, seçim barajı 7, mali yardım barajı %3. %3 oy alan ile <coughs> %33 oy alan parti aynı oranda devlet yardımı almaz. Siyasi partiler güçleri oranında devlet yardımı alırlar. Değil mi sevgili dostum? Devlet yardımı %3. Bunun dışında partiye gelen bağışlar, adı bağış olabilir ama çok ciddi bir gelir kaynağı oluşturur. Peki sevgili arkadaşlarım, diğer birisi milletvekili üyelik aidatları alabilirler. Partiler üyelerinden aidat alabilirler. Yani üyelik aidatları. Parti taşınmaz gelirleri. Parti ticaret yapamaz ancak partiye ait taşınmaz olabilir. Kira gelirini ne yapabilir? Kullanabilir. Aynı zamanda parti flama, rozet, bayrak gelirleri siyasi partilerin <coughs> gelir kaynaklarını oluşturur. <coughs> Tekrar söylüyorum arkadaşlar, karşınıza çıkacak. Burada en önemli vurgu burasıdır. Nedir? Devlet yardımı. Bir siyasi partinin devlet yardımı alabilmesi için en az kaç barajını geçmesi gerekir? %3 barajını geçmiş olması yeterlidir. <coughs> Peki hocam, siyasi partilerin Mali denetimini kim yapar? Siyasi partilerin mali denetimini Sayıştay yardımı ile Anayasa Mahkemesi yapar. Hocam niye Sayıştay yazmadım? Ben sana diyorum ki Sayıştay yardımıyla Anayasa Mahkemesi yapar. Sen ne işaretliyorsun? Sayıştay olmaz. Sayıştay siyasi partilerin mali denetimini yapmaz. Kim yapar? Anayasa Mahkemesi yapar. Anayasa Mahkemesi toplantıya katılanların 2/3'ü ile devlet yardımından kısmen veya tamamen mahrum da bırakabilir. O zaman mali denetimi kim yaparmış? Anayasa Mahkemesi. Peki sevgili hocam, siyasi partilerin programları, tüzükleri aykırı olursa, yasaklara uymazlarsa ne olur? Devlet yardımından kısmen mahrum bırakılabildiği gibi tamamen de mahrum bırakılabilir ve kapatılabilir. Geldim buraya. Dedim ki siyasi partilerin kapatılması. Siyasi partilerin kapatılması dediğimiz anda öncelikli olarak kapatma davasını kim açar? Kapatma davasını sadece bir kişi açabilir. Sadece Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açabilir. Bilmesen de olur ama yine de bir kulak dolgunluğun olsun. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bu davayı resen açabilir. Yani kendisi bizzat kimseye sormadan dosyayı hazırlayıp açabilir. 2. Hükümet yani Cumhurbaşkanı'nın isteğinin Adalet Bakanınca iletilmesi ile açabilir. Üçüncüsü, siyasi partilerin yazılı istemi ile Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bu davayı açabilir sevgili arkadaşlar. Peki dava nereye açılır? Tabii ki Anayasa Mahkemesi'ne açılır. Anayasa Mahkemesi biraz önce söylediğimiz gibi toplantıya katılanların 2/3'ü ile kapatma kararı alabilir veya kapatma kararı almaz ise devlet yardımından kısmen veya tamamen de mahrum bırakabilir. Peki hocam kapatılırsa ne olur? Kapatılan parti başka isim ve adla açılamaz. Kapatılan partinin rozeti, filaması vesaire kullanılamaz. Şimdi aklınıza şu gelecek. Hocam atma. Din kardeşiz. Açılıyor. Aslında açılmıyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Siz bir siyasi parti iptal davası açtınız. Bu dava aylarca sürebilir. Ben hemen ne yaptım? Hemen 30 Türk vatandaşını aldım. Parti kapatılmadan bir parti kurdum. Peki kapatıldıktan sonra mı, kapatılmadan önce mi? Ne zaman? Kapatılmadan önce. O zaman kapatılmadan önce kurulan bir parti onun yerine değil, ona alternatif olur. Yani demokrasilerde çare tükenmez diyoruz. Peki arkadaşlar, hocam doğru mu? Bakalım doğru mu? Siyasi partiler başka isimle açılamaz. Ancak siyasi partinin kapatılmasına neden olan vekilin vekilliği düşmez. İşte garip olan durumumuz bu. Siyasi parti dediğimiz bir canlı mekanizma değildir ki arkadaşlar. Siz siyasi partiyi cezalandırmayıp kapatmaya cezalandırıp kapatmaya neden olan kişiyi cezalandırmıyorsunuz. Bu kişi ne oluyor? Bu vekil veya vekiller bağımsız milletvekili olarak yasama dönemini tamamlar. Peki hocam bu seçilmeye yasak mı? Hayır. Bu kişi, bakın buradaki kişiler 5 yıl siyasi yasaklıdır. Siyasi yasaklı olmak demek de seçme, seçilebilme yasağı demek değildir. 5 yıl siyasi yasaklı olmak demek, 5 yıl bu kişiler herhangi bir siyasi partiye üye olamaz. Peki arkadaşlar, siyasi partiye üye olamaz da isterse bağımsız milletvekili seçilebilir. Mardin'den adaylığını koyup örneği var. Mardin'den bağımsız belediye başkanı seçilebilir. Demek ki siz siyasi partiyi kapatıyorsunuz ama kapatmaya neden olan vekilin vekilliğini düşürmüyorsunuz. Bağımsız milletvekili olarak bu ne yapacak? Görevine devam edecek sevgili kardeşlerim. Son olarak bir de diyelim ki siyasi partiye üye olamayanlar. Bunu sakın oy kullanmayanlarla karıştırmayın. İkisi birbiriyle pek alakalı değildir. Siyasi partiye kimler üye olamaz? Hatırlat bana. Görevden çekilmeden milletvekilliğine aday olamayanlar vardı. Hani bağımsızlıkla, tarafsızlıkla, hukuk devletiyle de alakalıydı. 1. Yüksek Yargı mensupları çekilmeden siyasi partiye üye olamaz. Hakim ve savcılar çekilmeden aday olamaz. Yine arkadaşlar işçi dışındaki milletvekilleri çekilmeden işçi dışındaki tabii ki kamu görevlileri siyasi partiye üye olamaz. Başka kim arkadaşlar? Yüksek yargı, hakim, savcı, işçi dışındaki kamu görevlisi, TSK mensupları üye olamaz. Ama hocam iki tane daha vardı sanki, unutma. YÖK üyesi, öğretim elemanı görevden çekilmeden siyasi partiye üye olabilir. Sadece merkez teşkilatında görev alabilir. Kanunda gösterilen sınırda görevden çekilmeden YÖK üyesi ve öğretim elemanı siyasi partiye üye olabilir. Ama görevden çekilmeden milletvekilliğine tabii ki aday olamaz. Hocam başka kimler aday olamaz? Tabii ki yüksek öğrenim öncesi, yüksek öğrenim öncesi öğrenciler. Türkçe meali lise öğrencileri. Lise öğrencisi 18 yaşını doldurduğunda oy kullanabilir. Ancak 18 değil 38 yaşında olsa, lise hayatı devam ediyorsa, hayatı devam ettiği sürece siyasi partiye üye olamaz. Ama oy kullanabilir. Diğer birisi, kamu hizmetinden yasaklanmışsa kişi, kamu hizmetinden yasaklanmış ise siyasi partiye üye olamaz. 5 yıldan fazla, 5 yıl ve fazlası hüküm giymiş ise siyasi partiye üye olamaz. Hocam başka? Tabii ki Türk vatandaşı olmayan üye olamaz. Reşit olmayan üye olamaz. Çok basit bir yerdir, karıştırma. Bak tekrar söylüyorum. Görevden çekilmedikçe milletvekilliğine aday olamayan 6 kişimiz vardı ki bunlardan 4 tanesi yargı mensubu, hakim savcı, kamu görevlisi ve ne dedik? TSK mensupları görevden çekilecek. Kim çekilmezse olur, YÖK üyeleri, öğretim elemanları kanunda düzenlenir. Merkez teşkilatında görev alır, başka bir şey yapamaz. Yüksek öğrenim öncesi öğrenciler, lise öğrencileri olamaz ama yüksek öğrenim öğrencisi, üniversite öğrencisi üye olabilir. Kamu hizmetinden yasaklı, 5 yıl hüküm giymiş, Türk vatandaşı olmayan kişiler siyasi partiye üye olamaz. Kardeşlerim toplayıp Yasama konusunu bitiriyoruz. Ben soruyorum, siz söylüyorsunuz. Siyasi partiler önceden izin alınmaksızın kaç Türk vatandaşınca kurulur? 30. Birinci soru. 2. Siyasi parti grupları kaç milletvekilince kurulur? 20 veya bir siyasi parti grubu oluşturmak için son seçimde %7 barajını geçmen de yeterli. Diğer soru tipi 3. Siyasi partilerin devlet yardımı alabilmesi için %3 barajını geçmiş olması yeterli. 4. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. 5. Kapatma davasını kim açar? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. 6. Kapatma kararını kim verir? Anayasa Mahkemesi. 8. Kapatılan partinin sloganıyla, amblemiyle başka parti kurulmaz. Kapatılan bir parti başka adla açılmaz. Kapatmaya neden olan milletvekilinin vekilliği düşmez. Bağımsız milletvekili olarak yasama dönemini tamamlar ve 5 yıl siyasi yasaklı olur. Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Yürütme konusuyla görüşmek üzere.